Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladım. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız birlikte röportaj yaptılar değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncularımızı sizler de beğenmişsinizdir.